Hadi başlayalım.
Babama ben sonra söylerim.
Tam gazozu da siz alırsınız. Ya o kadar.
Ben sana değmedim daha.
De o zaman.
Değdim.
Ha, hadi. Hadi. Tamam, onu da siz alın artık ya.
Beni.
Ay, see ya. Evet, buna yapabilirsin. <laughs> Evet, buraya gelsin. Yavaş. Yoruldun mu?
Bak ben çok hızlıydım.
Ben yorulmadım, alışkınım. Ben 15 saat ayaktayım. Düşün yani. Bir de oralara basma, gidiyoruz, ekiyorlar. Kaç kez söyledim ama dinleyen kim? Ben temizlikçi olacağım.
Hadi yakalayacaklar seni. Ya küfür ediyor.
Kim küfür ediyor?
Şu.
Ya Hidayet. Biliyorum maalesef, biliyorum. Söyledim ama ona yapacak bir şeyim yok, söyledim maalesef. Kusura bakma, ona yapacak. Ya onları ezme. Abla toprağa zarar veriyorlar bak, eziyorlar. Ezme onları. Geleceğim, bekle. Gel oraya, ben bunu kıracağım. Ya niye kırılmıyor bu? Kıracağım.
Dur gelsin. Geliyor mu?
Hadi hadi yakalasana bizi. Ya yakala bizi.
Kim yakalıyor?
Şaka yapıyorum sana.
Ya ya ya. O zaman.
Kimi yakalayayım, seni mi?
Nerede minnoş? Ya.
Güvenli yer. Yoruldun değil mi? Tabi uzun zamandır güven oynamadığın için normal.
Oğlum.
Vaa! Gel buraya. Nereye?
Bir şey.
Nereye? Gel buraya.
Cıvcı.
Görünmez olmuşsun. Değil mi? Hı hı. Yoruldun mu? Oo, Beşiktaşlı mısın sen de?
Evet.
Ben de Beşiktaşlıyım, helal olsun. Vay, demek ki başına sevmemişim sana. İyi anlaşacağız sana. Helal olsun. Galatasaray Başakşehir yenmeseydi iyiydi ama. Sorma ya. Aferin.
Beşiktaş yine Evet.
Maçları izliyor musun? Aferin.
Şey 3 milyon
Antalya Sporu. Aynen, ikinci yarı. Yeah! Ada oynasana bizle. Sen de. Oo, tamam. Gel bakayım sen oraya.
Esma görünmez miyim? Görünmez miyim nasıl?
Ha, görünmez oldun.
Görünmez değilim.
Ben bu arabaya binmek istiyorum. Kimin? Ya her yer toprak. Basmak da istemem. Neyse hadi geç oraya. Hayır bak şey.
Buradan oraya basacağım.
Topraklara basma çünkü çalışanlar görse bize kızabilir. Şey, buraların dışına çıkmasın, olur mu? Topraklara basmayın.
Tamam.
Sonra vallahi bize kızarlar ha.
Ben önce çıkacağım.
Arda ben hep oluyorum.
Ya sen mi ebe olacaksın? Daha erken.
Geliyor kişi mi?
Ben. Sadece. Hidayet sadece kaç. Ya! Uyanın. Benden mi olmak istiyorsun?
Evet.
İyi hadi gel yardım et bak. Hidayet benden hadi. Hadi olsun bakayım görelim. Bir görelim bakalım abisi hadi. Görelim bakalım hadi. Aferin.
Evet onu.
Aferin.
Yoruldum.
Devam mı? Araba buldum, ben buna bineceğim. Bu kimin, buna binmek istiyorum. Ya buna binebilir miyim?
Oğlum o bebek arabası böyle gidiyor ya.
Ya ona binmek istiyorum.
Sen büyüksün bak.
Ya bu arabayı bana verseler bir kerecik ya. Olsun, belki binmek istiyorum. Yani olamaz mı? Ne olur binsem.
Ya.
Bu oyunun bir taktiği var ama söylemeyeceğim sana.
Evet.
Sana taktik vermeyeceğim. Çok kolay bir taktik var ama söyleyemem. Direkt kaçarsın.
Niye?
Olmaz. Kendim bulacağım. Yani. Ama görünmez olma özelliğim var.
Var mı?
Var. Ama diğer türlü taktiği söyleyemem. Olmaz.
Gel. Kadar görünmez
Ya evet. İstediğin kadar var. Kutuya girdim, tam kutuya girdim.
Al sen Arda bu. Pat.
Bak kaybolacak. Hadi devam edelim gel. Hadi devam edelim mi? Hidoş, hadi devam edelim mi? Hidoş. Hidayet.
Ana bu
Devam edeceğim mi, oynayacağım mı?
Devam ki.
Hadi o zaman. Devam edelim mi?
Kardeş. Şey, top oynasak biraz.
Fark etmez.
Oynamıyorum.
Ben onu sizin için gelen. Ben onun şu kapattım.
Top oynayalım mı?
Olur. Yani askısıyken bırak ben açayım. Torbayı yırtacağım. Bırak. Bırak bak. Bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi.
Bu arada top var mı?
Bak. Gördün mü? Bunu buradan çıkaracağım bak.
Arda şey topu istiyor.
Tamam bak şimdi.
Hangi topu biliyor musun?
Gördün mü? Futbol topunu al, voleybol topunu alma. Bunu al.
Futbol ya şey bunu değil.
Bunu al. Bunu al, bunu al. Ha, hadi gel.
Başka top.
Yeter bir tane. Hadi geç. Kaç tane topla oynayacaksın gel. Denize geçin oraya. Fark etmez. Deniz. Top mu oynuyor yoksa seni son kez kovalayayım mı?
Oynamayacağım ya.
Bir şey oynayacak mı?
Hayır.
İyi tamam hadi geç bakalım. Hadi geçin. Yola çıkma. Of. Nasıl da yaşlandım valla. Ya yola çıkmayın. Tamam. Ben su içeceğim oynayacağım.
Ya vurdum topu.
Sağına sola baktın mı?
Böyle sektiriyordu.
Tamam sağına sola baktın mı?
Baktım mı?
Ha ben su içeceğim oraya geçin geleceğim hadi. Çok susadım hadi bir su içsin Arda abi geçin.